Koruma sistemi var. Çok akıllı ya. Bazı güvenlik odaları yok demişler. Bağlamışlar. Ha bizimkiler çok akıllı ya.
Ücreti verecek.
Başka türlü seçime Ya savaş.
Ücreti verecekler.
İki tane şart var.
Şimdi senin şeye bitti yani.
Zamanı geldi. Zamanı geldi. Ulan bir daha en büyük zabıt olayını oldu. Hani gelecek İstanbul'a kadar. Sizin içinde ne dediği benim haberim olduysa lafın gelişi, eşin dostundan, emekli olan insanlardan dolayı, askeri insanlardan. Onların da kara kuvvetlerinin içinde aynı arkadaşları var, abi devreleri var.
Yani yaşadığım yerin güzel olması, sakin bir yer, sakin olarak çalışmak. Zaten şehrin dışında burası. Sakin, kafayı dinlemek, büyük şehirden kurtulmuşluğun rahatlığını yaşamak. Yani çok güzel bulduklarını, örnek olduğunu herkes söylüyor. Dışarıdan gelenler burası şey gibi, fotoğrafçı stüdyosundan beter yani. <laughs> Bütün herkes resimler çektiriyor, gençler, yaşlılar. Ya tabii ki söylerim, herkese söylüyorum, siz de yapın. Yani şuradan bir çiçeği koparan insana kamera sistemi taktım çiçekleri korumak için. Yani zarar verirsen benim bahçemde duran senin bahçende aynısı duracak mı, durmayacak mı? Burayı güzel görüyorsan sen de yapabilirsin. Yani ben buraya yıllık masrafım 3-5 bin lira.
Savunma sistemi abi. Bak orada adamlar.